Lan kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ayten. Ne oldu ablam?
İkna edememiş Celal. Almayacak herhalde Kamuran abam Cemal abi.
Kız pes etmeyeceğiz hemen. Sen Celal'e Mobik'e devam edeceksin. Celal de Cemal'e Mobik'e devam etsin. E Cemal de daş değil ya. Elbette böyle bir yerde pes ediverecek biz onu dört bir yandan sardık mı? Değil mi? Heh, babam geliyor kız. Baba.
Geldin mi kız?
Heh, geldim. Ben geldim de anam Sultan Ana da kalıverdi. Bak çektim fotoğrafları. Gördün mü?
Gitti lan bu.
Heh, şöyle. Gördün mü? Maymun gibi gırlağı işte.
Bunla bunla.
Sen tanıyor musun bunları?
He, gündüz köyde karşılaşıverdiydik. Hadi bakalım şuna.
Ah, Ayten yardım et abam.
Dur bakalım dur. Büyük büyük. Eyvallah ama.
Ah, Bünyamin geliyorum.
Ana, Gorna aynı mi? Araba denişik.
Bu ne kız? Bünyoş. Cip mi aldın lan?
He, senin için aldım. Üstüne yapacağım bunu barışma hediyesi olarak.
Alettin'in araba değil mi lan bu?
He baba. E sen benim arabayı arkadan çakınca artık ondan bir hayır gelmez dedim. Alaaddin'le bunu takas ettik.
Aferin lan.
Sağ ol.
Korna aynı ama enişte.
Herhalde lan yallı. Ne sandın? İlk iş hemen sanayiye gittim, kendime özgü kornayı taktırttım hemen.
Aa, Kamuran abam gelip duru.
Gel kız bir öpeyim seni. Gel. Gel buraya gel.
Yok baba öpme.
Gel. Ne oldu kız?
Moralim bozuk vallahi.
Kamuran aba, bak eniştem Nurten abama barışma hediyesi cip almış.
İyi, hayrını görün. Aa.
Ana, yine bunalıma giriverdi ya.
Nurten, git bak bakalım ne oldu?
Gideyim. Bünyoş, bakıveren ben.
Aa bak, kesinlikle binemez bu cipe.
Oo.
Oo, masaya bak.
Güzel kızlarım benim, hoş geldiniz.
Ay siz neler yaptınız ama böyle zahmet olmuş.
Ben yapmadım kızım. Esma yapıverdi, ellerine sağlık.
He, ben yapıverdim hepsini.
Oh, keşkek bile varmış.
E o zaman hep beraber oturup yiyelim. Zaten çok var.
Ha, ya ben arkadaşlara söz vermiştim. Azmağa gideceğiz.
Tamam o zaman.
Azmak mı? O ne ya?
Ya böyle dere kenarı gibi bir yer, değil mi Cemal?
Evet, çok güzel.
Azmak bizim pek güzel bir yerimiz olur kızlar. Yaz kış suyu aynı sıcaklıkta oluveri. Dalıp dalıp çıkarsın da, dalıp dalıp çıkarsın.
He, hep on beş derece.
Ay şahaneymiş. E biz niye gitmiyoruz oraya o zaman? Olur, gideriz.
Hı? Yemek yiyin. Sonra gidersiniz. Hep beraber gidersiniz.
Cemal'le, Cemal'le hep beraber önce yiyeceğiniz zaman.
Olur mu Cemal?
Olur tabii, olma mı? Olur.
Cemal, sen beni bir eve bırakıver. Belimin çivisi çıktı.
Tamam, bırakayım Esma teyze. Heh, buyur.
Hadi. Ellerine sağlık Esma. Gülü gülü kızım.
Hadi.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Hadi oturuverin gari. Hadi yiyin, hadi yiyin. Beni bakın. Bunu yemeyen bunu yesin. Bunu yemeyen